Hadi hoşça kal.
Hadi hoşça kal.
Beyto dün geceyi hazmeder mi sanıyorsun?
Beyto dün gece yazmada mı zannediyor?
Öyle sessiz sedasız çeker mi sineye? Öyle Beyto dün geceyi hazmeder mi sanıyorsun?
Beyto.
Dün geceyi hazmeder mi sanıyorsun?
Sen niye beyto diye bağırarak duruyorsun?
Sen doğru.
Hazmeder mi sanıyorsun?
Beyto dün gece yaz.
<laughs> Ben ne yapayım şimdi? Dur dur.
Hazmeder mi sanıyorsun?
Beyto dün gece yazmada mı zannediyorsun?
Hazmeder mi sanıyorsun?
Beyto dün gece yazmada mı zannediyorsun?
Öyle sessiz sedasız çeker mi sineye?
Sessiz sedasız öyle çeker misin?
Her an bir misilleme yapabilir.
Ay ben ya.
<laughs> Ya.
Beyto dün geceyi hazmeder mi sanıyorsun?
Beyto dün gece yazmada mı zannediyorsun?
Ya ne ya? Abla. Bak.
Bak şu demek benim param var.
Bak şu demek. Benim param var.
Zenginim, canım tatlı, al aslanım.
Zenginim. Canım tatlı. Al aslanım şu üç beş kuruşu.
Şu üç beş kuruşu git benim yerime öl demez.
Git benim yerime öl demek.
Evet öyle deme demek.
Evet öyle demek.
Hakkı.
Ha, haklısın hakkı.
Git benim yerime öl demek.
Git benim yerime ol demek.
İşte bu benim kardeşim.
İşte bu benim kardeşim.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Sahiden bilmiyorum.
Sahiden bilmiyorum.
Ya bak Zeliha.
Ya bak Zeliha.
Keşke herkes seni öldü bilseydi de.
Keşke seni herkes öldü bilseydi de sen de yaşamaya devam etseydin.
Sen de yaşamaya devam etseydin. Çocuğu babandan almadan.
Çocuğu babandan almadan.
Yani çünkü baban onu korurdu, çocuğa bakar.
Çünkü baban onu korurdu.
Şimdi o çok tehlikede.
Şimdi o çok tehlikede.
Öbür tarafa bakar, of çeker.
Of.
Benden haber bekle der kalkarken.
Benden haber bekle.
Zeliha omzundan tutar. Elif sağ ol.
Elif sağ ol. Güle güle.
Gülme, gülüyorsunuz.
Seni istesem de affedemem Zeliha.
Seni istesem de affedemem Zeliha.
Kardeşim Kemal'in mezarında kemikleri sızlar.
Kardeşim Kemal'in mezarında kemikleri sızlar.
Mezarında kemikleri sızlar. Ben seni Allah'a havale ettim.
Ben seni Allah'a havale ettim.
Affın da cezan da
Affın da cezan da Allah versin.
onun takdiri. Seni istesem de affedemem Zeliha.
Seni istesem de affedemem Zeliha.
İstesem de affedemem Zeliha. Kardeşim Kemal'in mezarında kemikleri sızlar.
Kardeşim mezarı kemikleri sızlar.
Olmadı, olmadı.
Ben seni Allah'a havale ettim.
Ben seni Allah'a havale ettim.
Olmadı.
El hareketi. Hadi gidelim kızım.
Allah hadi gidelim. Hadi gidelim kızım. Hadi.
Hadi. Git dur gel dur.
Beyto dün geceyi hazmeder mi sanıyorsun?
Beyto, dün gece yazdım sen mi zannettin?
<laughs> Ne ya?